Merhaba çocuklar. Bu haftaki Türkçedeki konumuz şiir. Daha önce hikayelerimizi, parçalarımızı işlemiştik. Bugün şiir işleyeceğiz. Şiir nedir? Hissettiğimiz duygu ve düşüncelerimizi uyumlu dizelerle anlatan yazı türüne şiir denir çocuklar. Şiirdeki her satıra dize veya mısra denir. Şiirde bu satırların, her bir satırın 4 tane olmasıyla oluşan kıtaya dörtlük denir. Yani şiirdeki 4 dize veya 4 mısra da diyebilirim, bir araya gelerek kıta ve dörtlük oluşturur. Peki biz daha önce parçayı yazan kişiye yazar dendiğini öğrenmiştik. Şiir yazan kişiye ne denirmiş? Şair denirmiş. Şiirleri yazanlara şair denir çocuklar. Evet, buradaki şiiri okuyalım ve inceleyelim. Başlığı Ben Çocuğum. Bir bilseniz ne yaptım? Yıldızlarla tanıştım. Birkaçını toplayıp saçlarıma taç yaptım. Gök kuşağından ipim. Hoplar zıplar dururum. Nasıl olur demeyin. Çünkü ben çocuğum. Evet çocuklar, şiirimiz böyle. Şimdi bu şiirde bakalım kaç tane mısra var, kaç tane kıta var. Hep birlikte sayıyoruz. İşte bir satır, yani birinci mısra. Buna tek başına mısra diyoruz çocuklar. İkinci cümle, ikinci mısra. Üçüncü mısra, dördüncü mısra. Tam 4 tane oldu. O zaman biz buna kıta veya 4 tane olduğu için dörtlük adı üstünde diyebiliriz. İşte size birinci dörtlük. Yani birinci kıta. Hadi alttakini sayalım. Beşinci mısra, altıncı mısra, yedinci mısra, bu da sekizinci mısra. Bir dört daha oldu. O zaman bu da ikinci dörtlük. Yani ikinci kıta çocuklar. Mısra yerine dize de yazabilirdim. Birinci dize, ikinci dize, üçüncü dize, dördüncü dize gibi. Onu da unutmayın lütfen. Peki burada şiiri en altta yazan kim var? Şair var. Kimmiş şair? Hatice Nur Seçen yazmış bu şiiri. Bu şiirin şairi Hatice Nur Seçen'dir. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.